Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber T Y T ve A Y T netlerinize göre netlerinizi uçuracak program nasıl hazırlanır? Her net aralığı için farklı bir program göstereceğim arkadaşlar ve programdaki değişiklikleri ileride olacak sizin netlerinizdeki artışa veya azalışa göre nasıl değişiklik yapabileceğinizi anlatacağım. Ve eksiklerinizi nasıl fark edip onların üzerinize nasıl gitmeniz gerektiğini anlatacağım. Ve bunların hepsini program üzerinden, e, sizin de ekranda görebileceğiniz şekilde aynı bir koçluk görüşmesi gibi yapacağım arkadaşlar. Ve aynı zamanda çok güzel bir duyurum var. E, yine bu videodaki gibi, e, Excel dosyasından koçluk yapacağımız bir öğrenci yorumlardan, e, seçeceğim. O yüzden koçluk çekilişine katılıyorum tarzında bir yorum atmanızı bekliyorum eğer çekilişe katılmak istiyorsanız. Ve aynı bu şekilde bu çekiliş ama arkadaşlar videoda olacak. Yani sen videoda bana sorularını soracaksın. Ona göre sana bir program hazırlayacağım. Sorularını yanıtlayacağım ve bu aslında diğer öğrencilerin de sorularını yanıtlamış olacağız bu sayede. Ve bu serinin adı da Y K S Doktoru olacak arkadaşlar. O yüzden hepinizi, e, bu seriye bekliyorum. Koçluk çekilişine katılıyorum. Videoda yer alacağım. Yani videoda yer alacaksınız. Bunu göze alarak katılmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bu yaptığımız programı da Telegram dershanemize, e, atacağım. Telegram dershanemize aynı zamanda ücretsiz P D F'ler, bu tarz program Excel'leri ve aynı zamanda soru çözüm grubu yer alıyor. O yüzden, e, videonun açıklamasındaki linkten Telegram dershanemize gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ekran paylaşalım ve anlatımımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar fark ettiğiniz üzere programımız e, on on iki saatlik bir, e, süreç, e, içerisinde oluyor ve üç saatlik periyotlar oluyor ama sizden beklentim arkadaşlar çalışma saatlerinizin şu şekilde olması. Mesela bir, bir gün on oldu, sonraki gün sekiz oldu, sonraki gün tekrar on oldu, sonraki gün on iki oldu, sonraki gün yediye düştü, sonraki gün beşe düştü, sonraki gün on iki oldu gibi bir şey. Mesela kaç saat oluyor? Ortalama arkadaşlar bir yedi sekiz, e, sekiz dokuz saatlik bir çalışma saati ediyor aslında buradaki şeyler. Ya bu insanın çalışabileceği bir aralık. O yüzden bu tarz bir çalışmaya herkes okey olacaktır arkadaşlar. Önceki programımızın mantığını anlatayım. Bu program arkadaşlar T Y T feni tekrar ederken A Y T'de konu ilerleyip tekrar yapma, aynı zamanda branş denemeleriyle programı destekleme ve daha çok A Y T matematik, e, ve böyle denemelerle T Y T netlerini arttırma üzerine bir program olacak. Yani A Y T çalışırken T Y T netlerimizi nasıl arttıracağımızı aslında konuşuyor olacağız. Arkadaşlar hemen programın üzerinden geçmek gerekirse burada bir deneme analizimiz var. E, tabii ki genel deneme çözdükten sonra üç tane T Y T genel denememiz var. Bir tane A Y T mat branşımız var. Ee, sonra bir tane A Y T genel denememiz var. Yani konularda eksik olanların bile ben bunları çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki inanılmaz eksikseniz bunları çözmek yerine oraya konu koyacaksınız. E, o yüzden bunların hepsini zaten net aralıklarına göre söyleyeceğim arkadaşlar. Ve programda değişiklikler yapacağım. Mesela T Y T altmış eksi net diyorum. Sonra programı şey yapacağız. Sonra A Y T kırk eksi net vesaire.
Bunların hepsini konuşuyor olacağız. Şimdi arkadaşlar T Y T altmış eksi net için, e, gidelim. Arkadaşlar bu bizim temel bir programımız olacak. T Y T altmış eksi net de şu demek. Sen konularda eksiksin demek. Yani senin üç tane genel deneme yerine iki tane genel deneme çözmen lazım. Buraya T Y T matematik konu çalışması koyabilirsin. T Y T matematik konu yazacağım. Sonra deneme analizin bir tane yeterli. Eğer hem altmış eksi net yapıyorsan hem de A Y T'de çok gerideysen şu A Y T genel denemeye de gerek yok. A Y T mat branşta da çok eksiksen ona da gerek yok. Onun yerine mesela şu A Y T genel denemeyi mesela şimdilik siliyorum. Bu altmış eksi net A Y T, e, A Y T kırk eksi net ve T Y T altmış, e, eksi net için geçerli. Mesela burada ALES elli paragraf çözersin. E, sonrasında biraz yazamadım. Şurayı sayı yazamadım. A-, ALES elli paragraf sonrasında yirmi problem otuz geometri çözersin. Bir fen, bir fen, bir sosyal branş denemen olur şeklinde yapabilirsin. Yine temel kısma geçelim. Yani sen eğer bir şeylerde çok eksiksen kesinlikle bu branş denemelerini azaltıp sonrasında onu biraz daha, e, rutine, rutin çözmeye doğru gideceksin ve konu çalışmalarına koyacaksın. Yani altmış eksi net yapan insanın kesinlikle çok fazla konu eksiği vardır. İstediği kadar ben sadece dikkatsizlik yapıyorum desin. altmış soruyu da dikkatsizlik yapıyor olma ihtimali yoktur. O yüzden bu kadar A Y T matematik yerine buradaki bir günü T Y T matematiği alması, yani şurayı tekrardan T Y T matematiği alması, e, şuradaki T Y T matematiği, sonrasında kimyadan bir gün, şöyle, e, bir de fizikten, e, bir gün alalım. Aynen. Şu şekilde A-, T Y T matematiği böyle haftada dokuz saatlik bir çalışma ayırması gerekiyor. Geometri sıklığı kesinlikle, e, bu dokuz saat yeterli olur. T Y T Türkçe'de bu kesinlikle yeterli olur. Ama ondan sonrasında T Y T Sosyal için de şu deneme analizi kısmımız yeterli olacaktır arkadaşlar. Yani bu şekilde altmış eksi netteyseniz konuya biraz daha yoğunlaşmanız gerekiyor. Ve bunlarda da arkadaşlar şu şekilde kaynak aslında soracaksınız. O yüzden söyleyeyim. Konu anlatımı bitirdikten sonra mesela bir tane çap T Y T matematik kaynağından sonra bilgi sarmalının yarısı acilin yarısı. Çünkü az zaman kaldığı için artık yarıları şeklinde üç kaynakla gidebilir bu altmış eksi net yapan. Çünkü gerçekten çok büyük eksikleri var. Aynı zamanda altmış, altmış seksen nette az önce koyduğumuz kadar T Y T matematik koymayacağız. Bunda iki tane T Y T matematik koyacağız. Sonrasında geometri sıklığımız, Türkçe sıklığımız aynen kalacak. Bu genel deneme sıklığımız üç genel deneme değil iki genel deneme kalacak. Mesela bu altmış eksi net için bir genel denemeydi. Bu iki genel deneme kalacak ve buradaki problem olasılık, sosyal ve fen branş denemeleri kalacak. A Y T genel deneme A Y T'deki durumuna göre değişir. Yani sen A Y T'de genel deneme çözebiliyor olman için bence elli net yapıyor olman lazım. Çünkü öbür türlü çok fazla konu eksiğin var. Çok fazla konu eksiğin varsa bunları çözmenin çok bir mantığı yok. Ve altmış seksen net yapısı, e, arasında yapan arkadaşlar aslında bazı konuları bitirdiğini düşünüyor. O yüzden, e, bu altmış seksen net arasındaki insanların üç gün mesela A Y T fizik var arkadaşlar. Bunun bir günü tekrar olması lazım. Çünkü sen bitirdiğini düşündüğün konuları tekrardan bitirmen lazım. Çünkü aslında bitirmedin. Gerçekten bitirdiğini zannediyorsun. Ee, yoksa altmış seksen net yapıyor olmayacaksın. Yani mesela bu A Y T fizik üzerinden T Y T örneği verdik aslında. T Y T fizikte veya T Y T matematikte bazı soru tiplerini ezberledin. Mantığını anlamadın. O yüzden bunların mantığına yoğunlaşman gerekiyor altmış seksen nette yapan arkadaşım.
Evet, seksen yüz net, T Y T seksen yüz nete geldiğimizde arkadaşlar bu üç genel deneme kesinlikle kalsın. Ve A Y T'deki durumuna göre elli netten yukarı, yukarı ise bu rutin kalacak arkadaşlar. Bu deneme analizi sıklığımız kalacak. A Y T matematik, A Y T kimya, aslında bu program seksen üstünde yapan ve A Y T'de elli net üstünde yapan kişiler için tam ideal bir program haline geliyor arkadaşlar. Tabii ki sen burada hani herhangi bir net alanında olursan ol. Mesela sen A Y T fizikte daha çok zorlanıyorsan biyolojiden bir gün alabilirsin. T Y T biyolojiden bittiyse ve artık hiç yanlış gelmiyorsa o zaman T Y T biyolojiden bir gün alabilirsin. T Y T kimya çok iyi gidiyorsa ondan bir gün alabilirsin. Daha çok zorlandığın konulara çalışabilirsin. Ve programda arkadaşlar en önemli noktalardan biri de kesinlikle şuradaki saatlik programda ilk başta en zorlandığımız şeyi yapmamız. İlk başta en verimli kısmı yapmamız. Mesela deneme analizi bence en verimli kısmı. O kesinlikle ilk başta olması lazım. Buradaki mesela T Y T fizik, e, A Y T kimya, geometri ve A Y T matematik kısmında e, hangisinden daha çok zorlanıyorsan onu ilk başa koyman kesinlikle faydalı olacaktır. Arkadaşlar A Y T tamamen branş denemesi o kadar önemli değil ama A Y T fende ben çok fazla branş denemesi çözerek gittim ve T Y T, A Y T'de elli net üstündeyken ben çok fazla branş denemesi çözmeye başlamıştım. E, o yüzden A Y T'de şu üç gününüz varsa bunun her günü ikişer branş denemesi çözüp onun analizini yapıp sonrasında konu çalışmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bir ayda yirmi net nasıl arttırdım videosu yakında kanala gelecek. Ve o videoda arkadaşlar şu şekilde bir çarpı üç taktiği, üç çarpı iki taktiği, karate taktiği, O G materyal taktiklerim, deneme taktiklerim, yanlışlar denemesi taktiğim. Bu taktikleri anlattım. Bir ayda gerçekten hızlı bir şekilde yirmi net nasıl arttırabileceğinizi anlattım. Video yakında kanala gelecek. O yüzden o videoda arkadaşlar aslında şu mor kısım, şu otuz dakikalık kısım mor kısım. O kısmı da anlatacağım. Şuralarda mor kısım zaten. O, o videoyu da kaçırmayın derim arkadaşlar. Onlar gerçekten bizim netlerimizi arttıracak, e, noktalar. Ya bu aslında sizin bir programın temelini nasıl oluşturabileceğiniz ve eksiklerinize göre nasıl değişiklikler yapabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar ve yakında gerçekten çok faydalı videolar kanala gelecek. Onları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve Telegram dershanemize gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin.